Kuruçeşme Açıkhava Konserleri kapsamında muhteşem bir konser ile Gülben Ergen vardı sahnede dün gece. Perdelerin açılmasıyla gözler hınca hınç dolu konser alanında bir an tasarım sanatçısı Aslı Varlıer Pelit'in hazırladığı adeta bir ormanı andıran olağanüstü sahneyle karşı karşıya geldi. Sahneye ve kendine yakışan Raisa Vanessa imzalı kostümü daha ilk dakikalarda göz kamaştırdı. İlk şarkısı Seni Kırmışlar ile izleyicilerine merhaba diyen Gülben Ergen, Taşkın Sabah Orkestrası ile 2 saatten fazla sahnede kalarak güzel bir gece yaşattı. Dinleyenlere tüm şarkılarına başarılı bir şekilde eşlik eden vokali Pınar Çubukçu ile yaptığı düet de dikkat çekiciydi. Bir anda Çubukçu ile yerlerini değiştirip kendini Pınar Ergen olarak tanıtması mükemmeldi. Sanatçı dünden bugüne bizlere tanıttığı ve sevdirdiği şarkıları ile programın birinci bölümünün sonunda 3 oğlunu sahneye alıp seyircilerini selamladı. Ayla Çelik imzalı Ciğerparem adlı şarkısını Kuruçeşme'de Kemal Başbuğ yönetmenliğinde izleyicilerin de katılımı ile klip çekti. Tüm konser boyunca seyircisi ile iç içe olan sanatçı fırsat buldukça seyircilerin arasına karıştı, şarkılarını coşkuyla neşeyle beraber yorumlarken çoğu insanın maskeli olmasına rağmen insanların birbirlerine temaslarından dolayı unutmayın hiç ama hiçbirimize hiçbir şey olmaz, dedi. Konserin ikinci yarısına sahnede Mustafa Sandal sürprizi yaparak Kesme İşareti Şıkır Şıkır adlı şarkıyı beraber söylediler. Gülşah Saraçoğlu'nun hazırladığı şarkıya uygun bir kostüm ile ikinci bölümde muhteşem idi. Eğlenceli, neşeli, cıvıl cıvıl bir konserdi. Özlediğim Gülben Ergen'e yakışan çok şık bir konserdi. Her an tribünlerin arasına girmesi, seyirci ile bütünleşmesi mükemmeldi. Ve gecenin en önemli sürprizi seyirciler arasında bulunan Etiler Huzurevi'nde yaşayan Melek Hanım'ın ikinci bölümün sanki her dakikasında esprili hareketleri, güzel şivesi ve dansları ile varoluşuydu. Konser öncesi basın mensupları ile sohbet eden Ergen, biletli konser başka bir er meydanı, o yüzden benim için çok önemlidir. Açık hava değerli, mekan değerli, seyircisi çok değerli. Böyle mekanları yaşatmamız, ayakta tutmamız gerekiyor. Bu nedenle ki herkesin özen göstermesi gerekiyor. Biz kendi adımıza çok çalıştık, çok özendik.
Repertuarımızı yeniledik, orkestramız yenilendi, kostümlerimiz, dekorumuz. Açıklaması ile konserine büyük bir titizlikle hazırlandığını açıklayan Ergen, başarılı performansı ile unutulmayacak bir geceye imza attı. Geceye katılanlar arasında Selin Ciğerci, Sarp Yaman, Adil Türk, Semiha Yankı, Filiz Ersürel Soyukan, Polat Yağcı gibi isimler vardı. Yasal uyarı, yazarın yazısının kopyalanması yasaktır. Yazı, sadece gecemekan.com'a link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.